Acelemiz yok. 2 gün bizim. 2000 liraya onu mu verdiler?
Evet. Ben ayıramamışım daha galiba.
Almış. Yani karavanı park ettik bir yere. Arkadaşlar yeni bir vlogdan herkese selamlar. Saatlerimiz öğle vakti 12'yi gösteriyor. O kadar sıcak ki arabanın içi. Şu an 40 derece. Ben nereye gidiyorum? Ben şu an çarşıya gidiyorum. 3 günlük bir karavan planımız var ama akşam üzeri 5-6 gibi ancak çıkabileceğiz. Ben de o sırada işleri halletmeyi planlıyorum. Ferhat çalışıyor çünkü. Bir tane dolap gönderim var. Onu kargolayacağım. Ondan sonra market alışverişi. Sonra da gidip inşallah <laughs> daha da geç kalmazsak çıkmaya karavanı alıp bizim eve getireceğim. Annemlerin oradan, sonra da yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi hava o kadar bitik durumda ki ben saçımı topladım. Gözlüğümü de takmıştım. Ben dolapta gelin tacım vardı benim. Onu sattım. Dükkanda paketledim. Ondan sonra da Trendyol Express'e bıraktım. Geldim. Aslında adresten al yapmıştım ama sabahın 10'unda geldikleri için ben daha dükkana gitmemiştim. Şimdi nereye geldim? Alışveriş yapmaya hemen gösteriyorum. Şu yeni açılan, şuradan göstereyim. Şu yeni açılan Migros'a geldim. İlk defa buraya gireceğim. Bakalım. İnşallah manav reyonu kuvvetlidir. Migros'ta biraz alışveriş yapacağım. Ondan sonra hemen nereye ışınlanıyoruz? Karavanı almaya ışınlanıyoruz. Hemen yapıyorum. Evet, şimdi arabayı bıraktım. Karavanı alıyorum. Hadi bakalım. Araba değişikliğine uğradık. Oh. Ama o kadar sıcak ki. Bayılıyorum, bayılıyorum. Bismillah. Allah'ım bir klima milima bir şeyler. Tamam, gidelim. Şimdi el freni burada. Hoppala. Hadi bismillah gidiyoruz. Nay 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 na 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 na. Bunu kullanmak o kadar keyifli ki bence arabadan daha keyifli. Acelemiz yok. 2 gün bizim. Yavaş yavaş gidip geleceğiz inşallah. Lay lay.
Arkadaşlar selam. İstikamet Akyaka, Akyaka Orman Kampı'na gidiyoruz. İnşallah tabii yer bulabilirsek.
2 günlük kafa dinlemece.
<laughs> Çünkü aradım ve açmadılar. Öyle gidiyoruz. Bakalım inşallah orada yer bulabiliriz. Orada görüşürüz.
Billahi.
Sen önüne bak ya.
Videoya devam ediyoruz.
Tamam, sen önüne bak ben.
En güzel manzarası.
Öyle geldik ama bilin bakalım ne oldu? Ne oldu aşkım?
Kapatmışlar.
Neyi kapatmışlar?
Kamp.
<laughs> Şaşkın gibi olduk.
Neydi? Neresiydi? Buraya aslında.
<laughs> Açacağım.
Hayır.
Açacağım.
Ne? Kampingdi. Orman kampı. Saat 8'e kapatıyorlarmış.
Evet, biz geldik ve saat kaçtı? 8:45 falandı ve 8'de kapatıyorlarmış.
Evet. Almadılar.
Bizi almadılar, evet. İlerideki kampinglere gidin dediler. Biz de gitmedik, <laughs> yolun kenarında kaldık. Nasıl bir deneyim?
Berbat.
Size böyle bir ev turu yaptıracaktım ama şu an çok şey gibi kaldık yani, saf saf.
Yarın.
Yarın artık erkenden gideceğiz oraya.
Yarın inşallah.
Ama bu kaldığımız yerde de bir sürü karavanlar var. O yüzden çok da şey hissetmedik. Yine güvenli gibi geldi.
Evet, kötü değil.
Şimdi hemen sandalyelerimizi alıp aşağı doğru ineceğiz.
Niko.
<laughs> Kimler geliyor?
Mis gibi.
Nasıl geçti gece?
Süper. <laughs> Serin ama gerçekten.
<laughs> Süper miydi gerçekten? Çok rahat uyumuşuz, evet.
Sen bayağı rahat uyudun abi.
Burası böyle ücretsiz, kenara herkes çadır kurmuş.
Şimdi de şeye gideceğiz. Orman kampına gideceğiz.
<laughs> Evet, bizi almadıkları yere tekrar gideceğiz.
Bu sefer alacaklar ya. Sonra güzel bir kahvaltı.
Çok açım.
Modumuzu yakalayacağız.
Evet, burası da çok güzel bu arada ama tabii yani diğer taraf imkan olarak daha iyi olabilir.
Ben güzel, bayağı güzel. Evet.
Bir gün de orayı deneyimleyeceğiz.
Böyle denize giriyor çocuklar. Deniz çok güzel şu an. <laughs> Burada karavanlar var. Çadırlar var, arabalar koymuş. Kahvaltı yapıyorlar hatta. Böyle bir... Ay çok güzel görünüyor arkası.
Öyle mi?
Bayağı uyuduktan sonra şimdi diğer tarafa geçeceğiz.
Evet.
Ben çok uykumu almışım.
Ben ayılamamışım daha galiba. <laughs> Ama bayağı bir karposlar gibi çıkıyor.
Vallahi arka plan çok güzel.
Biz de güzeliz yani. <laughs>
<laughs> İnşallah güzeldir. O zaman Akyaka Orman Kampı'nda görüşürüz.
Onsuz bir yere gidemeyiz.
Erkenden geldik.
Evet.
<laughs>
Çok erken. Şimdi ödeme yapacağız. Kolay gelsin. Merhabalar. Konaklamak için geldik de karavanla.
Karavan alanı biliyor musunuz? Daha önce
Yok, daha önce hiç gelmedik.
Enteresan gelirse beni haberdar edin.
Motokaravan.
Tamam, o zaman araçla alakalı bir sıkıntınız var mı?
Evet.
Kaç kişiyiz toplamda?
İki kişiyiz. Bay bay.
Tamam, gecelik 2050 TL.
Akyaka Orman Kampı'na girmiş bulunuyoruz. Kimliklerimizi veriyoruz. Girerken kimlik lazım oluyor. Gelmeyi düşünüyorsanız kimliğinizi getirin. Ayrıca karavanlar 15 Haziran'dan sonra karavan 1750, sonra ek olarak kişi olarak da 150 lira. Biz 2050 lira verdik. Hatta Ferhat kimliğini kaybettiği için ona bir A4 kağıdı çıkartmıştık. Şimdi ödemeyi yapıyor. Saatim de yokmuş. Saat 10.30. Yani dün 9'da açılıyor demişlerdi. Galiba 9'dan sonra girilebiliyor. Normalde 11 giriş sanırım, 2 çıkış. Şimdi ödemeyi yaptıktan sonra içeride girip beğendiğimiz bir karavan alanları var zaten. Karavan alanına karavanımızı koyacağız inşallah. Elektrik kullanacak mısınız diye sordular. Biz kullanmayacağız. Zaten karavanda elektrik mevcut. Ferhat geliyor şimdi.
Karavan kartımızı aldık.
Vay.
Havalı.
2000 liraya onu mu verdiler?
Evet. Bu da makbuzu 2000 lira. Çok ama ya.
Bence de çok bu arada.
Yani.
Bir gece için otel değil yani.
Bir de kişi başı ek ücret alıyorlar mesela.
Evet.
3 kişi gelsen, 4 kişi gelsen daha da fazla olacak.
150 lira alıyor galiba kişi başı.
Kişi başı 150, evet.
Gece konaklama. Bunu
Babamlar gelmişti daha önce. Mesela 1000 lira artı 150 idi.
15'inden sonra değişmiş.
Şu an 1750 lira artı 150 150 alıyorlar. Makbuzumuzu da şöyle öne mi koyacaksın?
Bunu öne koyayım mı böyle? Bilmiyorum. Dursun bence. O kalsın ya. O şey makbuz o.
Ha, bu değil, tamam.
Ver onu.
Bunu mu?
Kaldıralım.
Tamam. Artık gidip yer seçelim. Kahvaltımıza bakın hemen. Ferhat'ın pişi niyetine kızarttığı yağlı börek de burada. <laughs>
Olmazsa olmaz.
Yumurta efsane olmuş ama.
Ya.
Böyle yumurta yapmayı nereden öğrendin? <laughs>
Annemden.
Wow. Saatlerimiz 11.30 ve biz çok acıktık.
Vallahi kurt gibi ya.
Bize afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Denize gidiyoruz. Çıktık. Sandalyelerimiz elimizde. Öyle bir gidiyoruz. Size yolda göstereyim. Burada ne var? Tuvalet.
Olabilir. Giyinme kabini.
Tuvalet var. Ne kadar gideceğiz bilmiyoruz. Bakalım. Burası sahile gidiyor sanırım.
İnşallah öyle.
<laughs> Hayır, bir de şey var ya, merdivenle iniliyor. İskele gibi bir yer. Orası diğer tarafta sanırım. Burası sahile gidiyor gibi. Çünkü herkes sahile gidiyor gibi gidiyordu. <laughs>
Buradan gelip geçiyorlar ya.
Yani buradan gidilmesi lazım. Arkadaşlar bu taraf ücretli. Yani bir tek bu taraf var. O yüzden burada bir yere artık gölge bulabilirsek buraya koyacağız.
Şimdi biz de sandalyeleri koyduk vallahi, arka sırada yer yok, öne koyduk.
Yani gölge olunca buraya geçtik tamam ya.
Böyle bir yer.
Ama böyle
Gölge olmasını beğendi.
hayal etmiyordum ya. Yani bu şekilde ya. Çünkü evet daha böyle doğal, doğa gibi yani böyle şey yeşillikli, kumsal falan.
Biz daha farklı düşünmüştük. Ben normal bir koy, kumsal. Evet. Evet, burası bildiğiniz böyle yapılmış iskele, taş bir iskele gibi. Bu taraf zaten ücretli. Çok güzel <laughs> görünüyor ama.
Güzel bayağı.
Güzel bu arada. Sadece işte biz daha farklı düşünmüştük. <laughs> Onun dışında güzel. Ama hani kamptan çıkıp buraya gelmek biraz tuhaf hissettirdi. Bence başka denize girecek yer de var. Bakarız ona da sonra.
İlla ki ileride falan vardır yani.
Bu arada deniz çok güzel. Görünüyor mu bilmiyorum ama dümdüz.
Dalga
Şu çok iyi ya.
bayağı güzel.
<laughs> Karavan ayrı güzel.
<laughs>
<laughs> Şu önündeki ayrı güzel. Çok
Baksana şey koymuşlar. Airfryer koymuş. Fırın koymuş.
bayağı her şey var. Bu taraf küçük çadırlar.
Evet. Ama manzara varken güneş var.
Evet.
Akşamlar şöyle. Güzel ya. Bence
Ayırmışlar buraları. Yani küçük çadırla gelirseniz buradasınız.
karavan bir tık daha böyle güzel.
Market burası değil mi bu arada?
Evet, göster istersen.
Market.
Çok belli olmuyor ama.
Belli olmuyor ama içeride her şey varmış.
Ekmek bile var. Böyle sahil kısmı denize sıfır olsa daha hoş olur.
Ben de öyle isterdim. <laughs>
Yani o su sesi falan geceleri gelse daha hoş.
Evet ama burada direkt deniz kenarı bir çadır ya da karavan yeri yok. Deniz kenarı değil, yukarıdasın.
Evet. Biraz yürüyorsun bir de denize gitmek için.
Akşam sesi gelir mi onu da bilmiyorum yani.
Yani çok sesli olursa belki gelir.
Yani bizim mesela dün yanlışlıkla <laughs> kaldığımız yerde geliyordu.
Olsun.
Bayağı büyük bir alan yani, yürü yürü bitmiyor. Bak buradan iniyorlar.
Ve sahile gidiyorlar bunlar.
Oradan da sahile gidiliyor herhalde.
Aynen.
Şöyle bir dolaşıp oradan da gidelim. Ya burada karavan alanı ayrı, küçük çadır alanı ayrı, büyük çadırlar ayrı.
Dolaşmak için. Mesela bu çadıra bak.
Aynen bunu böyle koymuşlar. Bir de sezonluk kiralanan bir alan var. Oraya bayağı yerleşmişler, bildiğiniz ev gibi.
O baya baya kötü.
<laughs>
Yani bilmiyorum da.
Hani onu toparlamaya kalksan uzun sürer yani, ev gibi bir şey olmuş artık.
Şey gibi yani. Ne bileyim, yurt dışından kaçarsın gelirsin. Şey gibi. Ne diyorlar onlara?
<laughs> Göçmenler.
Ha, göçmenler gibi şey kurmuşlar.
Yani biraz. Biraz öyle gibi. Ya zaten bildiğiniz hani yazlığı kapatır gidersin, aynı orada çadırlarını, karavanlarını kapatıp gitmişler.
Evet.
Şimdi burada ne diyor? Koyları göstermiş. Biz de buradan gideceğiz şimdi. Hemen bir bakalım buraya.
Abi
Albay koyu, burun koyu, akvaryum koyu, gün batımı koyu. Gidelim bakalım buradan. Ya bu arada deniz yakındı. Hani uzakmış gibi bir hissiyatı var ama yakın.
bizim kaldığımız yer daha yakında denize. Karavanların olduğu yer.
Bizim indiğimiz alanda dışarıdan gelenler de vardı ama buraya onlar gelemiyordur bence. Değil mi?
Bence de uzak orada.
Yani normalde kamp alanının içinden giriliyor. Bu da yan taraftan gelen yol. Bir de böyle evler kiralanıyor burada. Evde kiralayabilirsiniz. İlla çadır ya da karavan olması gerekmiyor.
Ama bayağı manzarası güzel bir yer.
Burası bayağı iyiymiş. En güzel yeri bunlara vermişler. Allah. Baksanıza evlere gerçekten.
Bir de manzarasını göster.
Bu da manzarası.
Baksana.
Direkt denize bakıyor.
O buralar gençler akıyor aymış.
Evet. Burası neresi? Akvaryum koyu diyor.
Ha.
Burası akvaryum koyuymuş. 4 tane koy vardı. Bu da bir tanesi. Benim gördüğüm burasıydı bu arada.
Olabilir.
Çok güzel.
Ama güzelmiş burası.
Vallahi güzel. İleride başka bir şey yok bence. <laughs> Burası ne bu arada?
Nereye gidiyor bu?
<laughs> Bir merdiven var ama bu kadar alan. Biraz önce karavanın önünde oturuyorduk. Ve gelen geçen <laughs> kişi laf atıyor.
<laughs>
20 plaka bizim araba. Yani oradan aldığımız için.
Evet.
Denizli plakalı. Denizin neresinden diye soran var. <laughs> Sonra aracı köken karavan yapmış.
Ben evet.
Onu soran var. Kaç paraya yani aldınız diye <laughs> soran var. Baya dikkat çekiyor.
Ya çünkü karavan herkesin böyle bir hayali gibi bir şey. Ama böyle
Burada da bir tane koy var. Bayağı burada oturmuşlar. Keyifli.
evet.
Küçük küçük koylara böyle yerler yapmışlar. Buradan da şöyle bir yol var.
Ama gençler
Biraz gözümü korkuttu.
güzel bir yol ama.
Güzel ama. <laughs> Çok güzel.
Al bakalım.
Genelde çadır kampı yapanlar öğrenci bu arada. Hani karavanlar biraz daha büyük gibi.
Evet.
Sence?
Biz en genci biziz ya.
Ya karavanlar evet biraz daha büyük tayfanın takıldığı kısım gibi. Ama çadır kampına gelenler genelde üniversite öğrencisi.
Baya baya. Selamlar.
Tekrardan merhaba.
<laughs>
Biz şimdi orman kampından çıktık. Çıkarken sarı kağıt veriyorlar. Onu istediler. Onu kaybetmeyin girişte.
Evet.
Makbuzun yanında onu veriyorlar sanırım.
Aynen.
Onu istediler. Çıktık, saat 3 gibi çıktık. Bir sıkıntı olmadı <laughs> yani bir şey diyen olmadı bize.
Normalde 2'de çıkıştı. Evet.
Çıktık geldik, şimdi Azmak Nehri'ne gidiyoruz.
Biraz serinleyelim. <laughs>
Evet. Valla karavanı bir yere park ettik. Bir 10-15 dakika kadar yürüyeceğiz aşağı doğru. Gidiyoruz şu an yolda.
Çok sıcak.
Abi ben tur yapmak isteyen var mı? Tekne turu buyurun.
Ne kadar?
150 lira kişi başı.
150.
Evet.
Tamam. <laughs>
Yol boyu dükkanlar var küçük küçük. Böyle kendinize, eşinize, dostunuza, sevdiklerinize küçük hediyeler almak için güzel dükkanlar var.
Evet. İleride de Azmak Nehri var.
Yürüyoruz bakalım. Evet. İnsanlar buz gibi suya giriyorlar. Ama biz şu an giremeyiz.
Kamp alanının suyu da bayağı bir soğuktu.
Bayağı soğuk. Ama insan kendine geliyor yani böyle. Buz gibi suya girince. Yürüyoruz bakalım. Oturmak için. Fiyat listesi. Balık.
<laughs>
Keyifler yerinde.
Evet.
Bize hoş geldiniz. Nehrin ismi Kadın Azmağı. Kadın Azma denmesi nedeni eski tarihte büyüklerimiz çamaşır yıkamaya gelirlermiş. Sodalı bir sudur. Yani nehrin yaklaşık %20'si maden suyudur. Çok, çok, çok teşekkür ederim. Alkışları seven bir kaptanım. Ama şimdi bu alkışları burada kim gördü, kim duydu? Kazlar, kızlar, karıncalar, ördekler, böcekler. Tekneyi bindiğiniz yerde yapın ki 3-5 insan var, onlar da görsün. Rehbersiz tur olmaz.
Evet, 3 gündür yollardayız. Bir tatilin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizim için çok keyifliydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir şeyler söylemek ister misin?
Gerçekten çok güzeldi. Her şeyiyle.
Evet, Akyaka tatilimizin artık sonuna geldik. Yoldayız, geri dönüyoruz. Biliyorsunuz ki kanalımızı yeni açtık. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, bir de yorum yapmayı <laughs> ihmal etmeyiniz diyeyim.
Unutmayın. Bir dahaki sefer videolarına görüşmek üzere.
<laughs> Buradan hepinizi öpüyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.